Bakın ben gösteriş budalası değilim. Gösteriş budalası olan bunlar. otuz dört yıldır sustum. Yani yıllardan beri sustum. dört beş senedir konuşuyorum. on tane Müslüman çıkmıyor şu sistemde. Tekrar söyleyeyim, ben gösteriş budalası değilim. Hepinizin hayatı tehlikede. Tek bu ülke değil, bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze. Alanya'da bu ülkeye ve bütün insanlığa son darbeyi vurdunuz. Sakın buraya el vurmayın dedim. Sakın buraya el vurmayın. Bütün dünya maddi manevi çöker, bedeli hepinizin canı olur. Yani bu sistemi çalıştırmayın. Bunu yok etmeyin. Bu nedir? Hakikatte zaman kavramı yok. Bu bütün zaman kavramını yok eder. Bütün belalar, musibetler, kıyamet alametlerinin bütününü getiren budur. Bütün peygamberler, veliler, salihler bu sistemi durdurabilmek için gelmişler ve yeryüzüne hak adaleti hakim kılabilmek için ve bunu yok ettiler, bunu çalıştırdılar Alanya'da. Onu anlatayım. Alanya'da dört bölümlük bir yerimiz vardı. Dev gibi. Gözlerimiz yoldaydı. Mutlaka birileri gelecek diye. Orada bir çember içerisine aldılar. Garip, orada cemaat mensupları dediler ya burada bu adam hocayım demiyor, şeyhim demiyor. Bir tarafta atölyesi, bir tarafta mescidi var. Öyle büyük kerametler gösteriyor. Herkesin aklı duruyor. Aynı. Senaryo hep aynı. Bu aptalların senaryosu bitmez. Ancak hak ve adalet içerisinde devlet büyüklerinin bir tanesi bunlara bir şamar indirecek, yedi kat yerin dibine katacak, bu devleti, bu milleti bu akıl hastalarından kurtaracak. Ya dediler burada bu adam kedinin oyulmuş gözüne yeniden Cenab-ı Allah göz verdi. Bitmiş hayatına hayat verdi. Bak bitmiş hayatınıza hayat. Buradaymış demek ki, değil mi? Hemen Güzelbağ, hiç tarih boyunca gelmeyen Ali Kurişan Güzelbağ'a geliyor. Ee, bu adam bizim için dünyanın en tehlikeli adamı. Deyince herkes büyük bir şaşkınlık yaşıyor. Ya dört bölümlük bir yerde bir lokma ekmek vermiyoruz bizden biri değil diye. Ve bu adam ne diyor? Siirt Tilo'da inzivada çıktığı günden beri Siirt Tilo şeyhleri P K K'yı peşine taktılar, öldüremediler. Hizbullah'ı taktılar, öldüremediler. Arkasına FETÖ'cüler bunu tezgahlara düşürdü, cezaevlerine aldılar, öldüremediler. Şimdi bizim bölgeye gelmiş. Burada Allah rızası için bir şey yaparsa bu insanlar hipnozdan kurtulur. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle kurtulur. Benden dolayı değil. Ve yeniden bütünleşirler. Yıllarca bu devleti, bu milleti kandırdığımız ortaya çıkar. Bizi mahvederler.
Kimi taze bebekliler,
Yeniden bütünleşirler. Cenab-ı Allah'ın rahmeti. Burayı dağıtın. on sekiz ay boyunca ambargo uyguladılar. on sekiz ay boyunca Öldürebilmek için senaryo üstüne senaryo çevirdi. Hatta geri zekalılar sokağın lambasını kapatıyor. Ee, Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okan'ı şehit ettikleri gibi binaya giriyorlar, eve çilingirci. Siktir gidin dedim, ben daha uyumuyorum. Defolup gittiler. Canlı yayında Facebook'ta o video olması gerekiyor. Ben anlamıyorum. Rastgele atıyorum. Holtayı atarsın, mutlaka birileri yakalanır ya. Bu yakalandığınız holta siz şey değilsiniz, kusura bakmayın. Siz o ipin ucunda hakikate ulaşıp kendinizi, sevdiklerinizi kurtarırsınız. Ondan sonra devletin resmi kurumlarını kullanıyorlar. Çarpılırız korkusuyla jandarma eşliğinde, salavatlar eşliğinde Allah rızası için yapılan mescidi kirletecekler. Rahmet gelmesin, zevki sefamız, sapıklığımız bitmesin diye dünyaya bu tahribatı verecekler. Savcı ya bir akıl hastasının elinde askeriyenin, emniyetin, yargı mensuplarının ne işi var, ne işi var? Bu kadar mı kafayı yediniz? Ve ondan önce düşünsene, şehitlerimiz feryat ediyor. Bu askeriye kumanda ediyor, etrafımızı çevirip katliamımızı yaptıracak din düşmanı, vatan haini. Ondan sonra her şey kontrolünü kaybetti. Son anda çıktık geldik. Devletinden yardım isteyen bayanın peşini bırakmıyorlar ha bunlar. Bunlar dünyanın en büyük terör örgütü. Öksüz yetim maaşına el koyuyorlar, bloka katıyorlar, evini terk ediyor, klimalarını sökmeden geldi. Klimalarını çalan ev sahibi, Süleymancı cemaatinin mübarekleri, kadıncağız evime tahribat verdi diyerekten sırf intikam olsun diye yüklü miktarda borçlu göster. Öksüz yetim. Ölün daha iyi ya, vatanseveriz demeyin ha. Demeyin ha. Ta ki bu zulmü durdurmayana kadar biz Müslümanız, vatanseveriz demeyin. Adana Adliyesi, Adana'ya geldim. Baktım dedim ya bunlar bu ülkenin, dünyanın bu tahribatına rıza göstermez. Çünkü kendileri de işin içinde var. Kendileri de yok olacak, biliyorlar. Baktım Allah bunların aklını tamamen almış. Adana Terörle Mücadele Savcılığına on dosya götürdüm. on birinciyi de götürdüm. Bakın dedim, şuculuk buculuk adı altında üç kuruş menfaat için onun bunun soytarlığını yapan savcıların eline vermeyin. Sizin de bu ülkenin de bütün insanlığın da felaketine neden olur. Ve ne yazık ki bütün dosyalara tıkır tıkır takipsizlik verdiler. Üç kuruş para ceplerine kattılar, kar ettik zannettiler. Doğuda kırk üç bin kişi diye geçiyor, yirmi bin, milyonlarca insanın katliamını diri diri hangi terör örgütü toprağa gömdü? Aynı anda o kadar insanı. Ben çırpınıyorum, yolumu kesiyorlar, tetikçileri gönderiyorlar, telefonumu satıyorum, gidiyorum kaymakama bağırıyorum, oraya bağırıyorum.
Bir insan ya. Yok eden sizsiniz. Yarın onların ahı, Filistin'in ahı sizi iflah etmez bundan sonra. Neyse Adana bölgesinde bana nefes aldırmadılar. Sonra Hatay'ın Erzin ilçesinde deprem öncesi gittim. Depremden sonra dört bin liraya küçücük bir yer tuttum. İğrenç bir yerdi. Yıllardan beri kimse tutmuyordu. Pansiyonun sahibi de beni deli zannediyor. Pansiyonun bütün işlerini bana yaptırıyor. Bir de kaldığım pansiyonun parasını alıyor. Bir de iğrenç bir yeri kiraya veriyor ve orayı da bana yaptırıyor. Diyor ki ne? Ee, Saniye bacı biz size haksızlık ettik. Mustafa kardeş buraları aldı, yaptı, dünyanın masrafını yaptı. Seneye de kirayı almayacağım diyor. Ve Erzin'e gidiyoruz. Bakın iyi dinleyin. Şeyden sonra. <clears throat> Bakın. Hatay'ın Erzin ilçesi. Bu dilekçe işleme katıldığı an dakika saniye direkt darbe duruyor. Bakın son darbe. Ve inceleniyor. Devletin bütün birimlerindeki somut deliller tespit ediliyor. Ve her şey şu sistemi durduruyor. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu devlet, bu millet, bu vatan, bu vatanla birlikte bütün insanlık kurtuluyor. Bakın burada geçiyor. Hatay, Erzin. Burada diyor ki ne Sayın Savcım, bin dokuz yüz doksan üçte gizledikleri sırla bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok etmek isteyen örgütlere imkan verdiler. Bu gizledikleri hakikatle tarikat cemaat aracılığıyla yamyam gibi inançlı vatanseverlerin avına çıktılar. Bunların gizlediği sırrı Cenab-ı Allah iki bin sekizde Hatay'ın Erzin ilçesinde aşikar etti. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim. Bunların iğrenç yüzünü görenler dininden imanından olacak. Bizim verdiğimiz yüce, böyle yüce bir davayın ve Cenab-ı Allah'ın hikmetini görenler akın akın İslam dinine gelip dünyanın her yerinden bu ülkeye maddi manevi desteğe gelip bu ülkeyi ayağa kaldıracaklar. Bu ülkeyi ayağa kaldıracak olan dilekçeyi işleme katmıyor. Filistin'deki katliam bu ülke dünya bu tahribatı görüyor. Vali Bey'e gidiyorum, Sayın Valim diyorum, Hatay'ın Erzin ilçesinde devlet millet ödeyemeyeceğiniz bir fatura getirdim. Bakın. Ne demek? Vali bedelini canıyla ödeyecek sonra. Çünkü zaten şu an resmi evrak üzerinde Kandil'in dediğini yapan, hepinizi kullanıyorlar, neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz diyorum. FETÖ'cülerin, Süleymancıların talimatını yerine getiren, darbecilere destek veren Adana Terörle Mücadele Savcılığı, emniyet güçleri, yargı mensupları görünüyor bu sistemde. Ya oğlum ben sizi ayıktırıyorum, kendinizi sevdiklerinizi kurtarın. Ee, benim iş yerinin kapısının kilidini değiştiriyor. Oraya girsem beni paramparça edecek. Girmiyorum, tezgaha düşmüyorum. Savcılığa veriyorum. Suçüstü savcılığına gidin bakın. Suçüstü savcılığında ha bu dosya var. Ne? Şerefsizlik yapıyorlar. Üç kuruş alıyorlar. Örgüt bunu öldürsün de gelir verir alnımız kesilmesin. Ya Yukarıdan birileri ihbarda bulunur. Böyle böyle bir durum var. Bakın Adana kira adı altında haraç istiyorlar. Mahsustan ödeyemeyeceğimiz bir rakama getiriyor. altı ayda üç defa kirayı bahane ediyorlar. İçeriye girsem paramparça edecekler. Tezgahı tutturamıyorlar. Bu sefer malzememi gasp edecekler. Türk bayraklarını çöpe atacaklar, standı indirecekler. Kandil'in dediğini yapıyor savcılık, savcılık. Allah rızası için kendinizi, sevdiklerinizi kurtarabilmek için korkuyorsanız ihbarlarda bulunun. Bunları ihbar edin. Bakın burada yazıyor zaten hepsi. Defalarca öldürmek istiyorlar. Ceset torbasına katıyorlar. Her türlü senaryoyu çeviriyorlar. Şimdi de yüklü miktarda borçlu. Ya kapının kilidini almış, benim girişimi engelliyor iki buçuk üç aydır. Beni uğrattığı zararı karşılaması gerektiği yerde yüklü miktarda borcunuz var, vermeseniz malzemenizi vermiyor. bin beş yüz lira, şey bir buçuk trilyon eski parayı söyleyeyim. Ee, malzeme var, o malzemeyi gasp edecek, Türk bayraklarını çöpe atıp standı indirecek. Allah hepinizin belasını verecek.